Merhaba arkadaşlar. Bugün
<laughs> Hadi Ahsen.
Ayaklayam olarak
çok güzel.
Ay, İlknur buraya bayılıyor. Halledeceğim ama hangi birini?
Mama.
Geçen onu mu aldım bakayım? Bakayım.
Ablam
Hangisi bak? Ahsen bu da kedili miyav.
Bir ablamı da isterdim. Abla, bu mu bu mu? Ha? Bu.
İlknur bak günlük gelmiş.
Aa. Şuna bak.
deniyorum.
O ne?
Aa. Kalem.
Kalem mi?
Abla. Abla bu mu bu mu? Bakın arkadaşlar ajanda.
Abla, abla bu mu?
Ya oluyor bunda.
Bu mu? Abla bak.
Hadi gel toka alalım sen. Ne alacaksın Ahsen?
Baksana anne oldu da.
Onu mu seçtin? Hadi gel şimdi toka seçelim.
Anne. Sence bu mu bu mu? Abla bu mu?
İlknur bir taneyi seç, babam bir taneyi alacak. Ama hangisini istersen onu seç.
Ben karar veremiyorum.
Sen bunu sevmiyor musun?
Abla. Bu kızları çok seviyorum ama bu da güzel. Abla takım ama yeri.
Yok abla, bunda ayarlanmıyor bu.
Abla.
Tokumama girme. O sana uymuyor İlknur.
Abla bu mu? Bu mu?
Ablası bak Ahsen sana bir şey soruyor. İkisi de aynı.
Bu mu?
Öğleden sonrasını anlamak için mi diyor?
Aynen. Ay.
Hadi gel.
Şimdi bunlar da şöyle abla.
Gel toka seçelim sana.
Öğleden önce öğleden sonra kısmı var.
Ahsen toka seçeceğiz. Hadi gel.
Bak
Bunlar da şu şekilde oluyor. Şurada F M yazıyor ya.
Hadi.
O öğleden
Ahsen tokalar o tarafta değil. Aldın ama sen onlardan. Gel buradan seçelim. Gel buradan Ahsen'e toka seçelim. Hangisi? Ahsen bak bu güzel mi?
Arkadaşlar bunların böyle güzelliği.
İlknur şu çok güzelmiş.
Arkadaşlar şuna bakın.
Düştü.
Şuna bakın.
İlknur sen onları kullanmıyorsun. Onları alma. İlknur bak bu mu bu mu?
Baba Hamza sana ne göstereceğim?
Evet ışıklar. İlknur hangilerini alıyorsun? Onları değil. Bak bir bunu al. Bu çok güzel. Bir şu iki elimdekini al. Onları bırak. Bir tane daha seçelim hadi. İlknur bak. Ama ikililerden seç, tamam mı? Bak bu da var. Ahsen çok sarı giyiniyor.
Anne biz seninle bunu çok sev izliyorduk. Çok severim.
Evet.
Bak burada arılı, arılı da var, çiçekli de var.
Hangisi? Tamam bir tane de onlardan seç.
Hangisinden alalım?
Ama bence onları alma İlknur. Sarı alın çünkü siz çok sarı giyiniyorsunuz.
Hayır.
Evet.
Bak bu da sarı. Abla.
bunlar da
Tamam onu al.
Oha Ahsen bu ne böyle?
Asel doldurmuş.
Arkadaşlar bu ne ki?
Ne o mu?
Bilmiyor ki. Al.
Gece lambası.
Aldı mı Asel kendi toka? Ah, burada da çantalar var. Aldım aldım. Hadi gel. Gel. İlknur şunlara bak.
Aa, bu keşke böyle oynamamalıydı.
Ama içinde toplar var. Bak, İlknur topları şuralara yerleştiriyor.
Neredesin?
Nasıl ki bu?
Ne kızım?
Acaba toplar buraya yerleştirdikten sonra mı basıyor? E, aa İlknur İlknur bak bak bak.
Tosti.
<laughs> Girdi.
Aa, Tosti. Aa, çok yumuşak. Abla, abla bak.
Tarak bulmuş Asel. El salı İlknur.
Hem de bari.
Hadi aldıysanız çıkalım artık.
Aldık.
İlknur o biz küçük tokalardan alacaktık, hatırladın mı?
Evet.
Evet. Bak şunlardan. İlknur gel bak seç. İlknur. Tamam bunu al. İlknur bunu al, bir de şunu mu alsak? Acaba bunlar sıkı mı değil mi? Tamam bir tane de bunlardan al. Şunu al. Bakalım şunu aldıklarımıza. Sen şey defteri güzel seçtin mi, emin misin?
Vallahi anne bunu almaktan çok kesin değilim. O diğer karakteri almak.
Al, aldıklarını babana ver, sonra da gidelim onu seçelim.
Baba, bunları alacağım. Bunları annem, annem söyledi, ben söylemedim. Baba, halledeceğim ama hangi bir yerim var? Mama yerim var. Küçük bir yıkıldım ama halledeceğim. Ne bileyim, dolaplarına gıdıma geldi, öyle şeyler var.
İlknur kalemler de çok güzel. Sen hangisinden almıştın geçen?
Kuromi en sevdiğim karakter arkadaşlar.
Onu almışsın. E şimdi bunlardan hangisini alacaksın?
Pardon, düşündüm.
Sendekini mi alacaksın?
Bakın şu elmaslı da olabilir.
Hangisi? Kalem alma. Bunlardan al. Gel bakalım başka ne var?
Arkadaşlar.
Ne var Ahsen? Ahsen ne bulmuş?
Bakın arkadaşlar.
Çalıyor mu?
Bakın.
Çalmıyor.
Çalıyordu az önce.
Bak bak. Bak bak anne.
Anam çalıyormuş. Çok güzelmiş Ahsen ama kıracaksın şimdi, hadi bırak.
Bakar mısınız? Bunların hepsi silgi.
İlknur ama bu silgileri sen kullanmıyorsun ki, kullanışlı değil. Hem kırtasiye alışverişine daha gitmedik, gideceğiz.
Bakıyor, bakıyorum ama keyfime.
Evet, onları alacağız. İlknur bir tane defter seçecekmiş.
Arkadaş anne o ajanda değil, bu ajanda.
Halledeceğim ama hangi birini? İlknur benimki bitmiş değil mi?
Ne?
Benim sevdiğim.
Evet. Arkadaşlar annemin sevdiği nasıldı biliyor musunuz?
Hiç mecalim yok. Sütlü çilekli seni sürekli.
Arkadaşlar annemin sevdiği nasıldı biliyor musunuz?
Nasıldı? Küçük bir yıkıldım. Bakıyorum ama keyfime.
Canım ben şimdi çileden çıktım, nereye geleyim annemin?
He. Evet, benim istediğim oydu. Sen şimdi hangisini aldın İlknur?
Baba bilmiyorum. Baba bakar mısın?
Acele etme. Halledeceğim ama hangi birini? İlknur şu da çok güzel. Bakıyorum ama keyfime.
Ne o?
Aa sen, sen de gidip gelip onları alıp alıp geliyorsun ya.
Aa, mızıka. Al sen. Böyle çalıyor da çalmıyor.
Hadi seçtin mi? Seç birini alalım gidelim hadi.
Seçemedim.
Hangisi?
Babama şunu söyleyeyim. Bakın şu aday, şu aday, şu aday, şu aday.
Halledeceğim ama hangi birini? Bence bunu al İlknur. Ben niyeyse bu yazıları seviyorum ama sen bunu seviyorsun. Bunu seviyorsan bunu al.
Bu kızları seviyorum ama pek hoşuma gitmedi kafa falan.
Çünkü üzerinde kızlar yok değil mi?
Evet.
O zaman sendekini al. Hem rengi de çok güzel.
Evet.
Tamam, karar verdin mi?
En sevdiğim renk arkadaşlar lila.
Karar verdiysen gidelim. Hadi gidiyoruz.
Mızıkacı Hasan. Tamam, bunu mu alıyorsun İlknur?
Evet, onu alacakmış.
Sen bir de bunu al.
Evet.
Buna beyaz.
Bunu nereden aldın kış küçücük?
Ana, onu oradan aldım.
Gel yerini göster bakalım nereden aldın. Ben bilmiyorum ki. Al sen götür yerine koy.
Bak oradan.
Kızım. Bunun renkleri de varmış. Al sen. Küçücük çanta için değil mi? Hadi gel. Yüzük bakacak mı kendine? Al sen yüzük bakacak mı?
Evet.
Hadi gel yüzük bakalım. Hadi yüzük. Orada mıydı yüzükler? Bak baba almaya gitti. Sen onu vermedin babaya, baba alsın. Hı. Sen, sen onu alırsan bütün gün bizim başımızı çok şişirirsin. Olmaz. Al sen onunla bizim çok başımızı şişireceksin. Al sen. Bak bak. Bak. Onu bırakacaksın. Bırakacaksın. Ç e, buldum seni. <laughs> Hadi gel bakalım babaya. Tamam git babana söyle bakayım baban ne diyecek. Hadi git. Aa sen bak burada yüzükler de var. Bak. Gördün mü? Babası Hasan bunu alacağım diye tutturmuş.
Bak bak bak. Ahsen bunu alırsa bütün gün bizim kafamızı şişirir.
Çalmayı da öğren.
Biliyorsun değil mi?
Çalmayı da öğrenmiş arkadaşlar.
Tamam hadi seç bir tane baban alsın sana hadi.
Nefesi gel gel pembesini alalım gel.
Arkadaşlar bu ne biliyor musunuz? Arkadaşlar bu ne biliyor musunuz?
Ne?
Saçı boyuyorsun bununla.
Bununla mı?
Evet.
doksan T L.
Çocuklara özel.
Evet hadi gel Ahsen kendimizi kadar seçsin.
Mızıka. Evet, mızıkacı Aslan.
Hadi ilerle. Aldı mı?
Pembe almış.
Ah sen ya. Ya ah sen ya. Alma ya. Biz de şunlara bakalım. Çok hoşuma gitti. Ben de kendime bundan mı alsam? Aldın mı İlknur alacaklarını? Bakayım.
Alarm sistemi falan.
Burada almış İlknur. Aa, sen de gitti onu almaya.
Bakın sulu dünya modeli. Bu kırılırsa her taraf su olur.
İçindeki gibi. Çok güzel şeyler var. Değil mi İlknur? Bak el salı.
Anne şöyle bir minik saat alsak.
He, sabah sen okula gidince çaldırsın. Bu sene sabahçısın ya. Seni uyandırsın.
Minnacık. Bakın bu da kum saati.
İlknur neden bu kadar çok seviyorsun kum saatlerini?
Ben kum saatlerini değil bunları seviyorum.
<laughs> Ahsen bizi çağırıyor. Vay İlknur şapkalar da var.
Kalara bak.
Batara mı o? Su batarası mı? Çok güzelmiş İlknur.
Ay, anne bak seninle gördüğümüzün şey.
Küçüğü ama o çok küçük.
Plastik.
O sana hayatta yetmez. Biliyorsun değil mi? İlknur arkadaşlar çok su içiyor.
Kahve şeysi.
Ahsen elindeki tokayı ne yaptınız?
Bilmem ne yaptı.
Hı, poşete koymamışız inşallah onu çünkü parasını ödemeyiz.
Almadın değil mi? Yok koymadı poşete.
Hadi gel Ahsen.
Arkadaşlar bakın bu kahve şeysi çok güzel. Kilitlenebiliyor da galiba.
İlknur İlknur. Bak bak İlknur.
Gel kızım.
Açıldı.
Anne.
Çok da kolay.
Ben bunu istiyorum. Bakar mısın böyle asılıyor böyle gidiyorsun.
Ne o kızım?
Suluk.
O nasıl sulu taraf?
Matara.
Batara. Su batarası.
Sticker'ı da var, sticker'ı da var.
Allah'ım.
Neresi peki?
İçindeki var ya şu kağıt.
Ha.
Şu nasıl açılıyor İlknur?
Abla.
Aç bakalım, zor mu açılıyor kolay mı açılıyor?
Acaklar, acak,
Sen nasıl açacaksın?
Bakayım babacığım bakayım.
acaklar.
Efendim.
Açmayı öğrensem açarım. Gelin acaklar bir şey göstereceğim.
Şöyle, şöyle bastırıyorsun tak hemen açılıyor.
Kolay bir
Hı.
Anne alalım mı?
İlknur sen çok da su içiyorsun. Okul kırtasiye alışveriş yaptığımızı alırız. Ay evet çok güzel bir çanta bu ama sen biliyor musun? Tokalarını koymaya hadi gel.
beş yüz lira.
Yeri de var.
Hadi gidelim mi?
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Bu da çaydanlık herhalde.
Bu nasılmış böyle? Hadi babalar gitti.
Tofi.
Hadi. Arkadaşlara görüşürüz demedik İlknur.
Abone olmayı, Tuşuna basmayı ve like atmayı unutmayın. Bye bye.